Şunu da kaydedelim. Heh. Evet, Türkiye'nin ekonomisi. Türkiye'de uygulanan ekonomik politikalar. Aynı nüfus politikaları gibi düşünün. bin dokuz yüz yirmi üç yılında yeni kurulmuş bir ülkesiniz. Yeni cumhuriyeti kurmuşsunuz. En fazla lazım olan şeylerden bir tanesi ekonomi. Pek tabii ki. Bu ekonomiyi canlandırmak adına bizim ülkemizde e, İzmir İktisat Kongresi adında bir kongre toplandı. Bu kongrenin amacı neydi? Bu kongrenin amacı bir kere e, ülkenin, yeni kurulmuş bir ülkenin ekonomisinin iyi yerlere getirilmesi için yapılmış bir e, kongreydi. İzmir'de toplandı. Neler yapıldı bunun için? E, bir kere yeni kurulan bir ülkede üretimi sağlamak için tarımı desteklemek adına aşar vergisi kaldırıldı. Aşar vergisi kaldırıldı ama sadece aşar vergisiyle alakalı bir durum değil bu. Aşar vergisi çiftçiden alınan bir vergiydi. Osmanlı döneminden beri vardı. Tabii ve bu çiftçinin belini e, büken bir e, hareketti. Yani çiftçinin belini büküyordu. Yani çiftçiler zorunluluktan şey yapıyorlardı. E, çiftçilik yapıyorlardı yani. Ama aşar vergisi kaldırıldıktan sonra çiftçilik neye döndü? Bir yatırım işine döndü. Yani paramız var, çiftçiliğe yatıralıma döndü olay. Böyle bir durumumuz oldu. Tabii bu önemlidir. İkincisi yine çiftçilerle alakalı. Ziraat Bankası'nın şubelerinin arttırılması konusu. Bakın şubelerin arttırılması diyorum. Ziraat Bankası kurulmadı. Çünkü Ziraat Bankası Türkiye Cumhuriyeti'ne ait bir banka değil. Ziraat Bankası tam tamına bir Osmanlı Bankası'ydı ama Osmanlı yıkıldıktan sonra biz o bankayı kapatmak yerine o bankanın şubelerini arttırdık ve çiftçilerin daha iyi kredi almaları için, hizmet vermesi için onları iyileştirdik. Yani bir inkılap yapıldı orada aslında. Söylemek istediğimiz bu. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk bankası Ziraat Bankası değil. Türkiye İş Bankası'dır. Tamam mı? Bunu söyleyelim. Ee, sonra Teşviki Sanayi Kanunu çıkarıldı. Yani insanlara fabrika kurmaya teşvik etmek istendi. Bu iyi bir şeydir. Çünkü insanların fabrika kurması gerekiyor. Üretim yapılacak. Ama ve lakin biz ülkede fabrika kursak da o fabrikanın içinde ne üreteceğiz? Ne üretmemiz gerekiyor? Bir kere ülkenin içinde bulunan, yani ham maddesi yerli olan bir üretim yapmamız gerekiyor. Yani örneğin sen şeker pancarı mı yetiştiriyorsun? Şeker üreteceksin. Tahılın mı var? Un üreteceksin. İşte zeytin, ayçiçeği yetiştiriyorsan bunların fabrikasını açacaksın. Yağ fabrikasını açacaksın. Bu şekilde bir üretim sağlanacak ve bu sanayi teşvik etmek amaçlı da Türkiye'de Türkiye İş Bankası kuruldu. Neydi? Türkiye İş Bankası Türkiye'nin ilk bankasıydı. Ziraat Bankası Osmanlı'dan kalma bir bankaydı. Bunu üstüne basa basa tekrar söylüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bunu unutmuyoruz. Çünkü bu sorularda geliyor. Sorularda geliyor ve sıkıntı çıkarıyor daha sonra.
Gümrük Kanunu çıkarıldı. Diyor ki bu Gümrük Kanunu, eğer ki sen yerli malı kullanmak istemiyor isen Gümrük Kanunu'na istinaden dışarıdan mal aldığında bunun parasını ne yapacaksın? Gümrükten geçerken vereceksin diyor. Dolayısıyla bu neyi amaçlamış? Yerli malını kullanmaya özendirme amaçlı. Yerli malını kullanıyorsunuz. Ve bizim bu dönemde ülkecek uyguladığımız ekonomi politikası şu: devletçi politika. Yani çoğu şeyi devlet yapsın. Ama özel sektörde yapsın. İkisi birden çalışsın. Dünyada var olan ekonomi politikaları vardır. İşte bir tanesi liberalizmdir, serbest ekonomidir. İşte serbest piyasadır. İsteyen istediği malı istediği şekilde üretip istediği fiyata ne yapar? Satabilir. Devletçi politika öyle değildir. Devletçi politika şudur. Bazı sanayi kuruluşlarının e, devlet tarafından kurulmasıdır. Yani örneğin devletin kağıt fabrikası açması. İşte eskiden tekel vardı mesela. Tütünlü mamuller üretiyordu. Devlete aitti. Örnek veriyorum. İşte devletin kendi bankasının olması gibi. Bunlar devletçi politikadır. Yani hem e, liberal ekonomiden almıştır, hem komünist ve sosyalist ekonomiden almıştır. Sosyalizmde de biliyorsunuz bütün her şeyi devlet yapar. Ama devletçilik bu iki ekonominin bir e, sentezidir, karışımıdır. Öyle söyleyebiliriz. E, buraya kadar sıkıntısı olan var mı? Problemimiz var mı burada?
Yok hocam.
Yok. Birinin mikrofonu açık. Kimin mikrofonu açık? Ha, şimdi oldu. İlla söyleteceksiniz adama yani. <laughs> Şimdi chat'e de bakayım da var mı yazan eden? Sıkıntımız var mı chatte? Sanıyorum yok. Evet. Yok. Tamam. Evet, Türkiye'de uygulanan yirmi üç otuz iki arasındaki politika bu. Bu politikalara e, tabii Mustafa Kemal dönemi politikalarda denir. Bu dönemde sadece bunlar değil. Bazı e, başka kuruluşlar da açıldı. İşte çiftlikler, orman çiftliklerinin açılması, gene tarımı destekler, işte bazı e, fabrikaların kurulması gene önemlidir. E, bazı bankaların açılması. Yani Türkiye'de o dönemlerde şöyle bir durum oldu. E, her sanayi kuruluşu için ayrı bir banka açılması söz konusu. İşte madencilikle uğraşıyorsun. Etibank açıldı. İşte şeker üretimi, Şeker Bank var. İşte Pamuk Bank var, pamuk üreticisi için. İşte tekstil işinde uğraşıyorsun, Sümer Bank var mesela. Bunlar e, Türkiye'de her meslek kuruluşu için, her üretim faaliyeti için açılan bankalardı. Tabi bu bankaların verdiği krediler de o meslek grubuna ait. Yani Ziraat Bankası'ndan sen vergi alıyorsan, fındık tarımı üreticisisin mesela sen, Ziraat Bankası'ndan e, ne aldın? Vergi aldın. İşte fındık ne zaman toplanıyor? İşte Temmuz sonu, Ağustos aylarında toplanıyor. Adam senden krediyi Ocak ayında aldığın zaman Şubat ayında gel öde demiyor. Diyor ki sana hasatını ne zaman yapıyorsan gel o zaman öde diyor. O yüzden e, bu çiftçinin, e, üreticinin elini kolaylaştıran, yani bollaştıran özelliklerden bir tanesi. Onu da söyleyelim. otuz iki elli yılları arasında e, bizim e, ekonomimizin etkinliğini arttırmak adına Sümerbank kuruldu. Sümerbank sadece bunlardan bir tanesi. Tabii bunlardan bir sürü var. Onu söyleyelim. E, devlet ekonomisinin yanında özel sermayeyi de e, yanımızda istedik biz. Ama şöyle bir şey var. Bir önceki dönemdeki yaptığımız politikalarda bizim e, şöyle bir sıkıntımız oldu. Ah, kapat kitabı. Bir önceki yaptığımız politikalar, yani yirmi üç otuz iki yıllar arasındaki politikada şöyle bir problem var. yirmi dokuz yılında dünya bir ekonomik krize girdi. Bu dünyanın girdiği ekonomik kriz pek tabii bizi de etkiledi. Yani bizi teğet geçmedi. Ee, baya baya sıkıntıya soktu. Biz hatta bütün dünya sıkıntıya girdi yirmi dokuz buhranında. Amerika'daki şirketlerin bir gecede batmasıyla dört tane şirketin. Böyle bir kriz meydana geldi ve dünyada işsizlik oranları da, şuradan bahsediyorum. Dünyada işsizlik oranları dahil olmak üzere üretim malzemeleri azaldı, kuyruklar oluştu, enflasyon arttı. Yani çok sıkıntılı bir döneme geçtik. Hatta bizim bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında ve otuz yılında, yani hatırladığım kadarıyla, yanlış da bilgi vermiyorum ama e, enflasyonumuz eksi yönde gösterdi. Yani buna deflasyon deniyor aslında. Ters enflasyon. yüzde yirmi beş civarlarında, yüzde eksi yirmi beş civarlarında bir ters enflasyon vardı. Yani bu da normal enflasyon kadar tehlikeli bir durumdur. Tabii yeni kurulan bir ülke olduğumuz için ekonomimiz çok kırılgan tabii, onu da söyleyelim. otuz iki elli yılları dönemleri arasında, yani yirmi dokuz yılındaki ekonomik buhrandan çıktıktan sonra artık e, ekonomik faaliyetler normalleşmeye başladığından dolayı biz de bazı şeyler yapmaya e, başladık. E, onun dışında bir saniye. Bizde de bazı normalleşme çalışmaları var tabii ki. Bunlardan bir tanesi e, kalkınma planlarının oluşturulması var. Birinci ve ikinci beş yıllık kalkınma planları şurada yazıyor. Ama bu planlar e, çok fazla e, bizim işimize yaramadı. E, Çünkü ne diyor? İkinci Dünya Savaşı var. Bu dönemde de. Bu İkinci Dünya Savaşı da bizim ekonomimizi bayağı etkiliyor. Hatta bütün dünyanın ekonomisini etkiliyor. Çünkü büyük bir dünya savaşı oldu. Yani dünyada yüz milyona yakın insanın hayatını kaybettiği bir e, savaştan bahsediyoruz. Bu da bizi tabii ki etkiledi. Yatırımlarını azalttı. Hatta yatırımların daha çok savunma amaçlı, yani askeriye, işte militariye yatırılmasına sebep oldu. Biz mesela Mustafa Kemal şöyle yapmıştı ilk. <clears throat> Cumhuriyet kurulduğunda askeri harcamaları azaltıp işte ekonomiye ve üretime harcama yapmaya başlamıştı. Ama İkinci Dünya Savaşı bizim için e, sıkıntı oldu. Biz çoğu yatırımımızı askeri alanda yapmaya e, çalıştık maalesef. Bu da tabii ekonomi açısından pek de e, iyi bir şey olmadı. Onun dışında Milli Koruma Kanunu çıkarıldı.
Ee, bunu da söyleyelim. E, Milli Koruma Kanunu nedir? Aslında bu doğal kaynakları koruma kanunu gibi bir şeydir. Yani üretim yaparken çevreye yararlı olacaksınız. Yani maden, maden mi çıkarıyorsunuz? Ağaçları kökünden kesmeyeceksiniz ya da kestiyseniz kestiğiniz ağaç mukabilinde ağaç dikeceksiniz gibi e, maddeleri var. Onu da söyleyeyim. Savaş bittikten sonra biz artık devletçi ekonominin etkilerinin azaldığını e, görüyoruz. Hatta biz bunu azaltmaya çalıştık. E, bin dokuz yüz kırk yedi yılında bu şeye denk geliyor artık. E, Menderes dönemlerine denk geliyor. E, kırk yedi yılında hazırlanan liberal kalkınma planı kırk sekiz elli iki yıllar arasında bizde uygulandı. Bu Adnan Menderes dönemine denk geliyor işte. üç aşağı beş yukarı. Ondan önce başlayıp onun dönemine denk gelen zamanlar. Bizim bin dokuz yüz yirmi beş ve elli yıllar arasındaki sektörel dağılımımız bu şekilde. Ee, tarım yirmi beş yılında yüzde kırk beş, sanayi yüzde on, hizmet sektörü yüzde kırk üç. Ee, bin dokuz yüz elliye geldiğimizde ise sanayi sektöründe artış görüyoruz. Tarımda düşüş, hizmette ise gene bir artış söz konusu. Burada neydi? Hizmet sektörü eğer artıyorsa, hizmet sektörü artıyorsa bu ne demekti? Ülke gelişiyor demekti. Doğru mu? Hizmet sektörü artıyorsa bu gelişiyor demekti hizmet sektörü. Hizmet sektörünün artmasındaki kastımız bu. Eğer hizmet sektörü bir ülkede artıyor ise bu artmanın e, doğal olarak getirisi orada e, ekonomik seviye iyiye gidiyor demektir. Bunu da söyleyelim. Ama tabii bunun neyle beraber olması gerekir? Sanayiyle beraber artması gerekiyor. elli altmış dönemleri arasında e, bizim için en iyi dönemler. Yani eğer bir ülkenin, e, her ülkenin şeyi vardır, en parlak dönemi vardır. Bizim ülkenin de en parlak dönemi elli altmış dönemler arası. Çünkü savaş bittikten sonra savaşa katılmadık biz. Savaşa katılmadığımız için de e, bir insan kaybımız olmadı. Savaş bittikten sonra o insan kaybetmediğimizden dolayı o insanlar direkt üretime katılmaya e, devam ettiler ve e, Avrupa'ya en yakın olarak savaşa katılmayan, tahrip edilmemiş bir ülke olarak biz Avrupa'nın çoğu yükünü çekmek e, mukabilinde kaldık. Mal sattık Avrupa'ya, ihracatımız arttı ve bu da bizim ekonomik kalkınmanın en hızlı yaşandığı dönem olarak tarihimize geçiyor. Çünkü bu dönemde dediğim gibi çiftçi bayağı e, önem kazanıyor elli altmış dönemler arasında. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi Avrupa yıkıldı savaştan sonra. Yani çok sıkıntılı dönemlere e, başlıyor. Şimdi Avrupa'da yiyecek sıkıntısı var, üretim sıkıntısı var, insan sıkıntısı var. Çünkü kaybedilmiş orada. E, ama Avrupa'ya yakın olarak biz savaşa katılmadık. Savaşa katılmadığımız için bizde hiç tahrip yok. Bu tahrip edilmemişlikten dolayı savaş bittikten sonra biz gene aynı üretimimize ne yapıyoruz? E, yapmaya devam ediyoruz. Bu da bizi Avrupa'ya karşı üstün duruma getirdi ve biz onlara mal sattık çok. Ee, şöyle söyleyeyim ben size, köylünün çiftçi olduğu dönemden bahsediyoruz. Yani köylü statüsünün çiftçi statüsüne evrilmesi. Yani çift bir meslek haline gelmesi. Yani köylülük değil de artık çiftçilik bir meslek olarak yapılıyor. Bu da önemli. Hatta İlber Ortaylı, İlber Hoca şöyle anlatıyor bazı yerlerde. Çiftçiler diyor bazı yerlerde beğenmediği kaymakamları, valileri değiştirtebiliyordu diyor. Öyle dönemlerden bahsediyor. Çünkü bayağı iyi dönem. altmıştan sonra ise altmışların başındaki politikamız bizim genelde altyapı hizmetlerine yatırım oldu. Çünkü bizim nüfus artış hızımız biliyorsunuz bin dokuz yüz elli beş altmış arasında tavan noktasına ulaştı. Bir önceki derste bunu anlattık. Tavan noktasına ulaştığı için nüfusun artış hızının artmasından dolayı yatırımlar da daha çok böyle altyapıya doğru kayıyor. Çünkü orada insanlar var ve o insanlara altyapı vermek zorundasınız. Bu altmıştan sonraki dönemde Devlet Planlama Teşkilatı kuruldu. Bu şeye benziyor biraz da. Hani öğretmen atamalarına hazineye soruluyor ya, hani ne kadar öğretmen alabiliriz bu sene diye. O da diyor ki şu kadar öğretmen alabilirsiniz. Devlet Planlama Teşkilatı bir nevi bu. Yani size diyor ki devlet bu sene diyor işte şu kadar şu kadar memur alacak, şu kadar şu kadar iş yapacak vesaire. Bunlardan e, söylüyor. E, ve bu Devlet Planlama Teşkilatı on adet beş yıllık kalkınma planı uygulamaya koydu. altmış seksen arasında e, kalkınma planlarını biz devletçi politika olarak, seksen iki bin on sekiz arasında ise liberal ve stratejik olarak değerlendirilmiş. Yani biz hem gene devletçi ekonomiyi hem de liberal ekonomiyi karma olarak kullanmaya çalışmış, çalışmışız. seksenden sonra ise bir dışa açılım söz konusu var. Bu ne demek oluyor? Hem dışarıdan mal alıyoruz hem dışarıya gene mal satıyoruz oluyor. Tabii bu şöyle bir şey. Eğer ithalatınız ihracatınızı geçiyorsa bu ekonomik olarak sıkıntı yaratıyor demektir. seksen sonrasında biz e, imalat sektöründe, yani üretim sektöründe yatırımları önemli ölçüde azaltmışız. Bu da e, bizim üretim noktasında, yerli mal üretim noktasında belli bir sıkıntıya girmemize sebep oluyor. Bunun sebebi ise nüfusun ani artmasıyla birlikte altyapı çalışmalarına önem verilmesi durumu var. Devletin ekonomi, ekonomi müdahalesi azalmış. Yani devletçi ekonomi e, sistemi yavaş yavaş terk edilmeye başlanmış. Özel sektör yatırımlarına ağırlık verilmiş. Bu da Türkiye'nin kendi zenginlerini ortaya çıkarmasına sebep oluyor. Onu da söyleyelim. seksen üç yılından itibaren ise bir dışa açılım süreci var ve bin dokuz yüz yetmiş yılı ile bin dokuz yüz doksan yılı arasında sektörel dağılımda bu şekilde görüyorsunuz. bin dokuz yüz doksan yılında bizim hizmet sektöründeki çalışan insan sayımız normal çalışan nüfusun içerisinde yüzde altmışa kadar gelmiş durumda. Onu da e, söyleyelim. E, Türkiye'de uygulanan e, teşvik politikalarına bakalım. Eğer ki diyor siz e, Fabrika kuracaksanız, eğer ki siz bir iş yapacaksınız, işte teşviki sanayi, sanayi teşvik etmek adına bizim ülkemizde uygulanan bazı politikalar var. Mesela devlet sana diyor ki fabrika kuracaksan gel diyor sana diyor arsa verelim. Hatta diyor sana ucuz enerji verelim. Diyor, yeter ki diyor fabrika kur. Çünkü bizim ne yapmamız lazım? Üretim yapmamız lazım. Ee, vergi indirimi yaparım sana diyor. Hatta diyor erteleme yaparım. Bunu sosyal medyada görmüşsünüzdür. Vergilerin indirilen büyük şirketleri vesaire vesaire. Bu onun gibi bir şey. Araç gereç alımında gümrük vergisini ve K D V'yi indiririm diyor. İndirime gidelim burada. Sana kolaylık sağlarım diyor. Bunu yapmakındaki e, temel sebep şu kanun işte. İzmir İktisat Kongresi'nde çıkan e, şu kanundan dolayı e, işte ne diyor mesela yirmi dört, yirmi yedi, elli bir yıllar arasında çıkarılan kanunlarla bu kanun ne yapılmış? E, değiştirilmiş. <coughs> kırk dokuz il e, yasa kapsamına alınmış. Yani siz e, bu sayılan kırk dokuz illerden birinde eğer sanayi kuruluşu açmak istiyorsanız devlet size böyle teşvikler ne yapıyor? Sunuyor. Onu da söyleyelim. Onun dışında e, <clears throat> gene kitabı kapattık. Açalım da. Buraya kadar herhangi bir problem var mı? Teşvik sanayi anlamayan vesaire. Var mı problemimiz? Var mı? Chat'e bakalım mı? Problemi olan yazsın mı? Var mı problem? Sanırım yok. Yazan da yok. Tamam. Ee, sonra e, sektörel dağılım. Bizdeki en son sektörel dağılım. İşte iki bin on altı yılındaki sektörel dağılım. Yani bundan dört sene önceki. Tabi bu verilere, yenilerine TÜİK üzerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Merak edenler. Bizim hizmet sektörümüzde gördüğünüz üzere yüzde altmış yedilik bir oran göze çarpıyor. Yani sektörde dağılan, yani sektörün içinde bütün sektörleri göz önüne aldığımızda çalışanların yüzde altmış yedisi hizmet sektöründe çalışıyormuş. Ee, bu da bayağı fazla. Tarım sektörü bizde bayağı bir düşüş göstermiş. Bu tabii e, şeye istinaden söylüyorum ben size bunu. Hem e, tarımın modernleşmesi durumu var. Bu tabii ki çalışan insan sayısını azaltır tarımda makineleşme. Ama şöyle bir durum da söz konusu. Ee, bizim tarımsal üretim konusunda da biraz e, ileriye gitmemiz gerekiyor aslında. Çünkü e, pazardan niye bu kadar pahalıya mal alıyoruz? Bu kadar sebze meyve pahalı. İşte bu yüzden pahalı. Çünkü çalış, tarımsal üretim yapan insan sayısı az. Bu yüzden önemli. Sanayi sektörümüz bizim çalışan sektörümüzün dörtte birine kadar ulaşmış. E, tabii bu da önemli. Bunun da geliştirilmesi gerekiyor. Onu da e, söyleyelim. Başka da bir şey yok burada anlatmamız gereken. Var mı buraya kadar sorunumuz?
Evet, Türkiye'nin ekonomisini etkileyen faktörlerde şöyle e, kısaca bir göz atalım. İşte bir tanesi coğrafi konum. Yani ekonomik olarak baktığınızda e, Türkiye Kuzey Yarımküre'de yer alıyor ve dünyanın en gelişmiş ülkeleri de Kuzey Yarımküre'de yer alıyor aslında. Yani ekvator çizgisini çizdiğinizde üst tarafta kalan devletler alt tarafta kalanlardan daha zengin ve üretimsel e, konuda biraz daha üstün durumdalar. E, bizim konumuz e, çerçevesinde biz de bir kere e, Asya, Avrupa, Afrika kıtalarının tam ortasındayız biz. Yani birleşim noktasındayız. İki tane, iki tane e, boğazımız var. Çanakkale ve İstanbul Boğazı. Bunların İstanbul Boğazı'nın üzerinde üç tane köprü var. Bunlar önemlidir. İki kıtayı birbirine bağlar. Üç tarafımız denizlerle çevrili. O yüzden deniz ticareti konusunda avantajımız var. Onu da söyleyeyim. Önemli ulaşım yollarının kesim noktasındayız. Onu da söylemek gerekiyor. I, e, orta kuşakta yer aldığımız için iklim koşullarımız bizim biraz daha ılıman. Genel özellikle ılıman iklimimiz var. Dört mevsimi görebiliyoruz. Bu da tarımsal üretim konusunda bize çok büyük avantajlar sağlıyor. Yeryüzü şekilleri. Şöyle söyleyeyim ben size. Bunun şöyle bir özelliği var. Türkiye'de batıdan doğuya gidildikçe e, yükselti artar. Yükselti arttığı için de e, tarımsal üretim batıdan doğuya doğru gittikçe düşür, düşer. Hatta bütün çoğu şey düşer. Nüfus düşer, üretim düşer, tarımsal üretim düşer. Bunları söylemek gerekiyor. Çünkü e, tarımsal üretime baktığınızda nerelerde yapılır? İşte ovalarda yapılır, kıyı ovalarında yapılır ya da düzlük yerlerde yapılır. Ama engebe yüksek arttıkça e, bu ekonomik faaliyetler olumsuz olarak e, etkilenecektir. Zaten burada da diyor yükselti ve engebe az olduğu zaman ekonomik faaliyetler olumlu olarak etkilenir. Yani buradaki temel şart aslında bu. İklim koşullarını biraz önce bahsettik. Bizim ülkemiz orta kuşakta yer aldığından dolayı dört mevsimi yaşayabilen bir ülke. Dört mevsim yaşayabilen bir ülke olduğundan dolayı da bizim ülkemizde yetişmeyen meyve sebze sayısı çok az. Her şey yetişiyor bizim ülkemizde neredeyse. Bu önemlidir. Ee, önemli bir kısmı tabii ki e, bizim yurt içinde tüketilmek zorunda. Çünkü önce kendi halkımızı doyurmak zorundayız. Bir kısmını da ihraç ediyoruz. Onu da söyleyelim. E, bizim iklimimizi e, ormancılığa da elverişli olduğundan dolayı kağıt, mobilya ve kereste faaliyetleri bizde e, çokça yapılır. Onun dışında e, iklim koşulları Türkiye'de sanayi tesisinin dağılışında da etkilidir. E, eğer iklim koşullarının elverişli olmadığı bir yerde fabrika e, kurmak istiyorsanız ulaşım ve pazarın uygun e, olmadığını görürsünüz. Eğer gidip de siz mesela Türkiye'de nereden bahsediyorsunuz? Ardahan'dan bahsediyorsunuz. Hem yer şekilleri konusu hem iklim konusu sıkıntılı. Siz burada fabrika açmak istiyorsanız e, pazar konusu, ulaşım konusu, yani ürettiğiniz malı ulaştırmak ya da onu bir yerde satma konusu maliyetleri otomatikman yükselecektir. Bu da e, buna etki eder. Onu da söyleyelim. Nüfus, nüfusun fazla olması, nüfusun az olması şöyle müşteri.
Müşteri çeker. Eğer bir mal üretiyorsanız ve o bölgede nüfus fazla ise o malın alıcısı da çok demektir. Bundan bahsediyor. Bizim ülkemizde ekonomide bunun dışında ülkemizin nüfus ortalaması bayağı iyi. Yani yirmi sekiz yirmi dokuz yaş civarında, yani ülkenin ortalama yaşı. Bu çok iyi bir yaştır. Yani tam bir dinamik nüfustur. Çalışabilen nüfustur. Ama bu nasıl ha, iyi hale getirilir? Eğer elinizde böyle bir nüfus var ise bunu eğitmeniz ya da nitelik olarak geliştirmeniz lazım ki ekonomik açıdan iyi bir yerlere gelebilirsiniz. Ha, iş potansiyeli çok fazla, dinamik potansiyel çok fazla. Yani bu kadar adam bir anda üretime katılsa ve çalışsa acayip şeyler üretilir. Çok üretime e, yükseklere taşırlar. Ama ve lakin nitelik olarak zayıf olduklarında ise bu insanlar insan yığını olmaktan öteye geçemez. Ekonomik olarak hiçbir işe yaramazlar. Bağımlı hale gelirler. Şimdi hepimiz bahsediyoruz. Şimdi siz, ders dinleyen sizler de öyle. Dinamik nüfusun içerisindesiniz. Şimdi nitelik olarak gelişmiş olmanız gerekiyor. Yani şimdi ben atıyorum işte Bursa'da ne yapayım? Ee, işte meyve suyu fabrikası açayım. İşte bunun için meyve üretmesi lazım. O meyvenin toplanması lazım. O işte fabrikada onun e, eritilmesi ya da işte ne denir ona, işte posasının suyunun çıkarılması lazım. Bunları bilecek adam lazım bana. E bunları bilmeyen adam olduğu zaman ben fabrikada çalıştıramam ki onu. O yüzden niteliğinin artması gerekiyor ve işsizliğin bir kere burada önüne geçilmesi gerekiyor. Türkiye'de genç işsizlik oranı yüzde yirmi yedilerde. Bu sıkıntıdır. Yani gençlerin yüzde yirmi yedisi işsiz. Yani problemli bir durumdur bu. O yüzden bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Eğer bunun önüne geçilirse biz bu dinamik nüfusumuzu çok iyi şekilde ne yaparız? Kullanırız. Ama onun dışında dediğim gibi eğer nüfusu eğitemezseniz çokça, nitelik olarak e, seviyesini arttıramazsanız e, o nüfus size insan yığını olmaktan öteye geçemeyecek. Onu da söyleyelim. Var mı burada problemimiz? Arkadaşlar size soruyorum. Böyle pata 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 hiç durmadan konuşuyormuş gibi oldu.
Yok hocam.
<clears throat> Problem yok değil mi? Şuradan chatten yazan var. Yok, yok hocam. Özlem yazmış, Kerem yazmış. Tamam, teşekkür ediyorum. Yani böyle bu uzaktan eğitimin kötü tarafı bu ya. Öğrenciyle yüz yüze iletişim kuramıyorsunuz ya. Problem oluyor yani benim için özellikle. Biliyorsunuz çok etkileşime giren bir adam olduğum için böyle karşımda öğrenci olmayınca ben basıyorum, konuşuyorum yani. Çoğu şeyi de belki anla <laughs> kaçırıyorsun <laughs> orada. Ama öğrenciler arasında bir sorun yoksa bizim için de bir sorun yoktur. Onu da söyleyelim. Tamam. Ee, Galiba on dakikamız kaldı zaten. on dakika sonra şey bitecek. E, yayın bitecek. O yüzden birkaç tane soru çözelim burada. Tamam mı? Şöyle. Türkiye'nin orta kuşakta bulunmasının aşağıdaki ekonomik faaliyetlerin hangisi üzerinde etkisi daha azdır demiş. E, orta kuşak ikliminde dört mevsim görülüyordu.
Hocam daha fazladır diyor.
Daha fazladır. Dört mevsim görülür. Dört mevsim görüldüğü için tarımsal faaliyetler fazladır. E, o yüzden şöyle söylüyoruz. E, bir kere orta kuşakta olması besi ve ahır hayvancılığının yapılmasına elverişlidir. Onu söyleyeyim. Çeşitli madenler vesaire etkili. Ama tarıma en fazla etki eder orta kuşakta olması. Çünkü dört mevsim görülür. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı olacaktır burada. Orta kuşakta olması en fazla onu etkiler. Onu da söyleyelim. Onun dışında işlediğimiz konulardan hı, Cumhuriyet'in ilanından günümüze e, Türkiye ekonomisinin sektörlere göre oransal dağılımı büyük oranda değişmiştir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında milli gelir içerisinde tarım sektörü en büyük paya sahipken günümüzde bu sektör üçüncü sıraya gerilemiştir. Tarım sektörünün payının azalmasına aşağıdakilerden hangisinin etkisi azdır demiş. Bunu daha önce bahsettik. Ee, ekonomisin, ekonomi büyümesinin hizmet ve sanayi sektörü olarak ağırlık olarak gelişmesi. Evet, bu olabilir. Kırsal kesimden kent, kentlere göçün yaşanması. Evet, bu da çünkü kent, kırlarda, kırsal kesimde insanın azalması demek tarımsal faaliyeti düşürecektir. Sanayi sektörüne elde edilen gelirin daha yüksek olması. Yani belki. İhraç ürünleri, tarım ürünlerinin payının azalması. E, tabii ki etkilidir. Kırsal kesimin nüfusu azalırken şehrin nüfusunun artması. En çok budur. Çünkü insan azalıyor bir kere. İnsan azaldığı zaman kırsal kesimde, e, kırsal kesimde çalışan insan sayısı da azalacaktır. Bu da tarımsal üretimi e, etkileyecektir. Onu da söyleyelim. Şurada var mı? Var mı? Hı. Neyse. Şuradan geçelim. Evet. Şuna bakalım. Aşağıdaki grafiklerde Türkiye ekonomisinin bazı yıllarda sektörel dağılımı verilmiş. Türkiye'nin son yıllarda gelişme gösterdiği bilindiğine göre, yani gelişmekte olan bir ülke olduğumuza göre, bu grafiklerin ait olduğu yılların eskiden yeniye doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisidir? Şu hizmet sektörüne bakacaksınız burada arkadaşlar. Hizmet sektörü burada kilit nokta. Hizmet sektörünün en az olduğundan en çok olduğuna doğru sıraladığınızda bu en eskiden en yeniye doğru sıralama olduğunu anlamına gelir.
Bir üç iki mi hocam?
bir, üç, iki olacak. Yani doğru cevap Bursa olacak. Şöyle. Oğlum ben size yazmayın demedim mi?
bir, üç, iki olacak. Doğru cevap Bursa olacak yani. Onun dışında başta Türkiye'de tarıma geçmiş. Bir sonraki konuya geçmiş. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadardı. Herhangi bir problemimiz var mı? B mi? Evet, B. <coughs> Soruyu zaten çözdük. Ee, herhangi bir problemimiz var mı? Ekranında durdurdum. Şöyle kapattım.
Hocam.
Yok hocam, bir sıkıntı ben.
Beni dinlediğiniz için, bana katlandığınız için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Bir soru sorabilir miyim hocam?
Tabii. Sor. Az kaldı.
Konuyla alakalı değil ama şey, akşam yayını olacak mı diye soracaktım ben.
Akşam yayın yok bu akşam.
Yok mu?
<laughs> Bu akşam yok.
Tamam.
Belki yarın akşam.
Tamam hocam.
Tamam.
Sağ olun hocam.
Hadi kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Siz de hocam.
Görüşürüz hocam.